Yemek bir toplumun tamamıyla genelini ilgilendiren, Allah Azze ve Celle'nin insanı yaratılış şeklinde bulunan ve insanın temelindeki en büyük ihtiyacı olan bir şeydir. Biz yemeği nasıl yeriz? Genelde adaplı ve usullü bir şekilde yeriz. Bir insan çocukluğunda aileden nasıl görürse toplumun içerisinde de öyle davranır. Bir aile çocuğunu nasıl yetiştirirse çocuk toplumun içerisinde öyle davranır. Lakin genel olarak söylediğimiz zaman çocuklar ailelerden daha çok nerede vakit geçiriyorlar? Erkan? Okulda. Şimdi bir çocuk ailesinden daha fazla öğretmeniyle ve arkadaşlarıyla vakit geçiriyorsa o çocuğun aile adabından sonra gelecek en büyük adabı eğitim adabıdır. Şimdi ben bunu benim küçük kardeşlerim için çekiyorum. Yani anneleriniz size hep oğlum yemeğe başlarken, kızım yemeğe başlarken Bismillah de, ellerini yıka, şöyle yap, böyle yap diyor ya. Çocuklar bir de bakalım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konu hakkında ne yapıyormuş? Hadis kaynaklarına göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yemek yiyor? Ne yiyor? Ne zaman yiyor? Nasıl yiyor? Bir bakalım. Anneleriniz babalarınız öncelikle doğru söylüyor. Önce Bismillah denir. Sonra Allah Resulü diyor buyurdu. Kişi diyor evine girerken, yemek yerken besmele çekerse şeytan askerlerine burada ne geceleyebilir ne de yemek yiyebilirsiniz der. Yani o evde şeytan bulunmaz. O eve şeytan gelip sofraya oturmaz. Besmele ile sofraya oturulursa, eve girilirse. Eğer diyor o kişi eve girerken besmele çekmezse şeytan onlara aa geceyi geçirecek bak bir yer buldunuz der. Eğer diyor o kişiler sofraya otururken de besmele çekmezlerse aa bak gördünüz mü der şeytan çocuklarına. Hem gece kalacak yer hem de yemek yiyecek yer buldunuz der. O yüzden yemeğinizi yediğiniz zaman adaba, usule göre yavaş yavaş besmele ile eve girerken selam ile besmele ile girerseniz o evden diyor şeytan böyle uzaklaşır. Giremez. Çocuklarını da getiremez. Hazreti Ayşe anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir defasında diyor ashabından diyor 6 kişiyle birlikte diyor yemek yiyordu. Bir bedevi diyor gelerek diyor yemeği diyor 2 lokmada diyor yiyip bitirdi. Harun abi var değil mi öyleleri? Görüyoruz da bunlara şahit oluyoruz. Diyor ki Resulü Kibriya Efendimiz eğer diyor bu kimse Bismillah deseydi yemek diyor hepinize yetecekti. Öyleyse biriniz yemek yediği vakit Bismillah desin. Yemeğin başında bunu söylemeyi unutursa başında da sonunda da Bismillah desin. Ama diyor yemeğin başında diyor bunu diyor Bismillah olarak diyor söylemeyi unutur. Ve diyor bunu yemeğin diyor sonuna doğru söylerse şeytanın diyor midesi bulanır, şeytan diyor kusar. Cübbeli Ahmet Hoca diyor ya, Zevkine diyor şeytan kusturmak isteyen diyor ortasında söylesin. Aynı onun gibi bir şey bu. Yani o hadis kaynağında var. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hepiniz gibi bu dünyada yaşadı. Hepiniz gibi yedi, içti. Lakin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok bir şey görmedi. Ashabı anlatıyor. Enes bin Malik radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor Allah'a diyor kavuşana kadar ne yumuşak beyaz ekmek ne de diyor kuzu çevirmesi yedi. Oysa ki ya Resulallah bizim önümüze binlerce nimet geliyor. Biz elimizin tersiyle böyle itiyoruz. Karnımızın doymasına rağmen sokakta aç olan insanın var olduğunu bizim bilmemize rağmen ya Resulallah biz ziyan ediyoruz, israf ediyoruz. Ya Resulallah biz Ramazan aylarında oruç tuttuğumuz için kendi şanımızı ve şöhretimizi, kendi kibrimizi beslemek için sofralarımızı kuruyoruz. Diyoruz ki bu iftar sofrasıdır. Çorbalar yetmez. Salatalar yetmez. Ara sıcaklar, orta sıcaklar yetmez ya Resulallah. Ana yemekler doydun mu? Yok ya Resulallah, ne doyması? Tatlılar, börekler, sarmalar doydunuz mu? Doymadık ya Resulallah, ne doyması? Allah Resulü'nün beyaz bir ekmek yiyemediği, bir tane diyor kuzu çevirmesi diyor hayatında diyor yememiş. Bir kuzu çevirmesi. Ya Resulallah bu ümmet senden gelecek, bütün ilmi senden öğrenecek de sen bir tane kuzu çevirmesi yiyemeyeceksin öyle mi? Hatta diyor ki Sehil bin Sadır radıyallahu anh bahsediyor. Hazreti Peygamber diyor zamanında diyor elenmiş undan yapılmış beyaz ekmek gördünüz mü denildi. Hayır dedi. Arpa ununu dedi eler miydiniz dediler. Hayır dedi. Ancak kabuğu gitsin diye üflerdik dedi. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ne bir kuzu çevirmesi ne bir beyaz ekmek. Çünkü Huzeyfe anlatıyor, diyor ki bir gün diyor yolda diyor gidiyorum diyor. Böyle bir ahali gördüm diyor yemek yiyen. Hemen diyor beni davet ettiler. Huzeyfe dediler soframıza gelmez misin dediler. Bir baktım ki diyor bir koyunun diyor bir belirli bir bölgesini kızartmışlar. Ortaya da koymuşlar. Herkes diyor oradan yiyor. Beni de diyor davet ettiler. Vallahi diyor cevabım da şu oldu. Allah Resulü diyor Allah'a kavuştuğu zaman diyor arpa ekmeğinin diyor tadının diyor doyumuna kadar diyor ulaşamadan gitti. Ben diyor bu yemekten yiyemem. Ya Resulallah biz ne yapıyoruz biliyor musun? Ya Resulallah biz hayvanların falanca etlerini tokatlıyoruz. Ya Resulallah biz gümüşten evleneceğimiz zaman düğünümüzde çeyizimize gümüşten altından setler alıyoruz. Oysa ki sen dedin ki bize gümüş tabaklardan, gümüş kaşıklardan, gümüş çatallardan bizim deyimimizle söylüyorum. Yemeyin. Onlar bu dünyada kafirler için var.
Sizin için ahirette var dedin. Vallahi biz çeyizimize kadar koyuyoruz ya Resulallah. Sen dedin ki Müslüman bir mide için yer, kafir 7 mide için yer. Ya Resulallah nerede bir mide? Bizde bir mide nerede? Biz karnımızı şişiriyoruz. Biz bağrımızı şişiriyoruz da gene de doymuyoruz. Hiçbir hadis kaynağında yazmıyor. Demiyor ki bir sahabi de çok göbekliydi. Niye? Yok kardeşim. Yenilecek bir şey yok. Fazla yemek israf diyor. Ebu Huzeyfe diyor naklediyor. Ne ipek ne de ibrişim giymeyiniz. Altın ve gümüş bardaklardan diyor bir şey içmeyiniz. Altın ve gümüş kaplardan da diyor bir şey yemeyiniz. Çünkü bunlar dünyada kafirlerin, ahirette bizimdir. Yapmayın. Kendinizi ziyan etmeyin. Allah Resulü'nün verdiği örneklerle kendinizi devam ettirin. Peki genelde mesela insanların en çok sorduğu sorular arasında alkollü masaya oturulur mu? Allah'a ve diyor ahiret gününe diyor iman eden diyor kimse üzerinde içki bulunan sofraya oturmasın. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse. Bu cümle ne? Bir Müslüman için söylenen bir cümle. O diyor alkolün diyor bulunduğu sofraya oturmasın. Ama benim arkadaşım var. Yani beni götürdükleri ortama ayak uydurmam lazım. Öyle mi? Sen devam et uydurmaya. Uyduracaklar. Zamanında diyor iki tane diyor kardeş var. Bu kardeşler diyor iki katlı diyor evde kalıyorlar. O iki katlı diyor evde kaldıkları diyor dönemde üst kattaki diyor kardeşi diyor ilme diyor kendisini diyor çok vermiş. Sürekli diyor Allah Azze ve Celle'yi tespit ediyor, imanına dikkat ediyor. Böyle nurlanmış, nurlanmış, nurlanmış. Ama alt kattaki kardeşi sürekli alemler, sürekli şamatalar, gırgırlar. Alt taraftaki kardeşinin dünyayla bir alakası, ahiretle bir alakası kalmamış. İblisin uşağı gibi olmuş aynı. Ama öyle bir zaman geliyor ki o yukarıdaki kardeş alttakini sürekli davet ediyor. Gel diyor Allah'a tesbih et, iman et, şöyle yap, böyle yap. Yok, gelmiyor. Bir gün üst kattaki iman eden genç diyor ki bir günde diyor ben alem yapayım. Öyle sıkılmış ki aşağıdan da sesler geliyor. Bir günde diyor ineyim ben yapayım diyor. Alt kattaki de aynı gün yukarı çıkayım da diyor. Ben de diyor bugün kardeşimi dinleyeyim. Allah'a diyor hamd edeyim. Sıkıldım diyor bu hayatta. O diyor tam yukarı çıkacak. O diyor tam aşağı inecek. O diyor arada diyor çarpıştılar. Merdivenlerden düştüler. İkisi de öldü. Nasıl öldü? Birisi Allah yoluna giderken yukarı doğru çıkarken öldü. Birisi de Allah'ın yolundan iblisin yoluna inerken döndü. Son nefes. O kadar önemli.
Bir mümin diyor yemeğini diyor sağ eliyle ve diyor önünden yemelidir. Şimdi Yusuf, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir sofraya diyor oturdunuz. Oturduğunuz zaman diyor, bu genelde olur değil mi? Sofranın tam ortasına bir yemek konulur. Doğuda genelde daha çok ortadan yenir ya.
Öbür taraftan alın, almaya çalışırlar.
He. Şimdi tavuğun diyor kızarmış tarafı diyor Erkan'a geldi. Tavuğun diyor kızarmış tarafı Erkan'da, ben buradan diyor tavuğun diyor kızarmış tarafını diyor kesiyorum. Kesişiyoruz onunla. Ondan sonra diyor sofraya diyor oturdular. Herkes diyor kendi önüne diyor bir rızık alacak, elini uzatacak. Bu diyor kalktı gitti diyor oradan almaya çalıştı. Erkan'ın önündekini aldı. Bu adam diyor Erkan'ın diyor önündekini aldı. Erkan içinden geçirdi ki vay benim dedi önümden alıyorsun öyle mi dedi. Ne oldu? Erkan belki içinden sövdü. Belki Erkan içinden kıskançlık gösterdi. O dedi helal olan yemek zehir oldu. Hasta etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Suyu diyor içtiğiniz zaman diyor ağzını kapatın. Niye? Çünkü diyor suyun diyor ağzı diyor açık kalırsa diyor sizi hasta eder. Suyun diyor içerken diyor içini üflemeyin. Niye? Ağızdan diyor çıkan diyor nefes diyor zehirlidir. Suyun diyor içindeki minerali de öldürür. Sizi de diyor hasta eder. Yemek yediğiniz zaman diyor elinize bulaşan diyor o parmaklarınızı diyor emin. Niye ya Resulallah? Çünkü diyor mide ile diyor parmaklar arasında diyor bağlantı vardır. Kim ki diyor bu diyor parmaklarını yalar, emer. O diyor parmaklarındaki diyor besi bereketi alır. Bereketin tabağın neresinde olduğunu bilemez. Belki parmaklarında kalmıştır. O parmaklarını diyor yala, miden diyor doyduğunu hissetsin. Ondan sonra da sofradan diyor adabıyla kalksın. Bu adam da aynısı. Resulullah'ın diyor himayesinde diyor yetişen bir çocuktum. Kim bu? Ömer bin Ebi Seleme. Yemek diyor yerken diyor elim diyor tabağın diyor her yanına diyor gidiyordu. Bunun üzerine diyor Efendimiz diyor bana şöyle buyurdu. Yavrum besmele çek, sağ elinle ye ve hep önünden ye. Allah Resulü'nün nasihatıdır. Seleme bin Ekva radıyallahu anh şunları söyler diyor. Adamın diyor bir Efendimizin yanında diyor sol eliyle diyor yemek yiyordu. Resulullah ona sağ elinle ye buyurdu. Adam yapamıyorum diye cevap verdi. Allah Resulü de dedi ki yapamaz ol. <laughs> Sinirlendi diyor. <laughs> Anladın mı? Hani biz mesela şey diyoruz ya sinirlendiğimizde beter ol diyoruz ya. Allah Resulü de diyor ki yapamaz ol. Yapacaksın. Ne demek yapamıyorum? Sol elimle yemek yiyorum. Allah Resulü buyuruyor ki sağ elinle ye. Bereket bunda demek ki. Ya Resulünün sözünü dinle, daha mı iyi bileceksin? Ne zaman Cebrail Aleyhisselam'la konuştun? Ne zaman Allah Azze ve Celle'den nidalar aldın? Aldın mı? Almadın. Almadıysan Allah Resulü aldı. Dinle işte da. Anlatıyor sana. Ve genelde bizim üslup olarak en çok benim tutulduğum konu.
Yemek yerken diyor yemeğinizi sünnetleyin. Çok önemlidir diyor. Ama olmaz. Ya Resulallah nasıl olsun? Biz bir yemeğe gittiğimiz zaman o tabakta kalmazsa bize derler ki aç gelmiş. Ya aç geldim ki yemeğe geldim. Ama ya Resulallah olmaz. Ne yapacağım? O diyor sofrada diyor birazcık diyor bırakmam lazım diyor. Etten diyor az kalması lazım. Ne olacak o çöpe gidecek. Ekmekten diyor biraz bırakmam lazım diyor. Yoksa ne aç derler. Malik de öyle söyler. Yemek yerken diyor bir yere dayanmak diyor uygun bir hareket olarak diyor görülmemiştir Allah Resulü tarafından. Vehb bin Abdullah'tan diyor radıyallahu anh diyor rivayet ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki ben bir yere diyor dayanarak diyor yemek asla yemem. Hatta diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemekte diyor ölçülü diyor davranıp tıka basa yememek gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hiçbir insan midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Ya hocam bizim midemiz leğen mi? Leğen. Sizin bildiğiniz mideniz leğen. Doldur, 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 doldur. Doldur, doldur, doldur. Allah Resulü'nün bahsettiği kap bu kap işte. Sizi hasta edecek. Bak diyor ki halbuki diyor kişiye kendisini ayakta tutacak birkaç lokma diyor yeter. Şayet diyor bir kimsenin mutlaka çok yemesi gerekiyorsa midesinin 1/3'ünü yemeğe, 1/3'ünü içeceğe, 1/3'ünü de nefesine ayırsın. Çünkü bütün sanatçılar, bütün sohbet anlatanlar, uzun sohbet anlatanlar bilir ki çok yemek yersen tıkanırsın. Çok yemek diyaframını da zorlar. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlara yemek konusunda adap öğretirken şunları da söylemiştir. Demiştir ki iki kişinin yemeği üç kişinin karnını doyurur. Üç kişinin de yemeği dört kişinin karnını doyurur. Bak aslında ne kadar güzel bir cümle değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu burada söylerken neyi kastetti?
Gözün doysun.
Değil. Dedi ki iki kişinin yemeği üç kişiyi doyurur, üç kişinin yemeği dört kişiyi doyurur. Yani o iki kişi yemeğinden bir parça bir parça ayırsa verse üçüncü kişi de doyar. Üç kişi bir parça bir parça bir parça ayırsa dördüncü kişi gelir o da doyar. Yani Allah Resulü aslında paylaşmanın da ne kadar güzel olduğunu anlatıyor. Bizim güzel kardeşlerimize biz ne diyeceğiz? Yemek yerken besmele ile başlanacak. Çok fazla yemek yenmeyecek. Yemek yedikten sonra eller mutlaka yalanacak. Mutlaka. Bereket eller diyeceğim. Ben ne diyeyim? Allah Resulü öyle yapıyor. Yemeği yedik. Ay yağlandı. Ellerim yağlandı. Ha, hemen git oğlum kızım sabunu bas. Ellerini yıka, ellerini temizle öyle gel. Ya kardeşim Allah Resulü diyor bu diyor ellerde diyor vardır diyor bir bereket.
Hocam diyor eller pis değil. Yemek yemeden önce ellerini yıka. Yemeğini ye. Kalanları diyor parmağınla diyor topla. Ondan sonra da diyor git ellerini yıka. Bunu söyleyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir de mesela şöyle bir şey var. Toplu taşımalarda veya camilerde bir toplumun olduğu alanda çok kokan bir yemek yiyen birisi geldiği zaman biliyorsunuz mesela teravih namazlarına gidiyorsunuz bazen. Teravih namazlarında tam namazı durdunuz. Allahu Ekber dediniz. Ellerinizi birleştirdiniz. Bir tane adam geldi. Allahu Ekber dedi. Saftaki 3 kişi öldü. Ya öyle bir sarımsak, öyle bir soğan yemiş ki sanırsın tarla ağzının içerisinde. Allah Resulü buyuruyor ki bu kadar diyor ağır kokan diyor besinleri tüketenler diyor camilere diyor gelmesinler. O ağızlarındaki koku geçene kadar. Neden? Ya yanlarındaki adamların da diyor namazlarını bozarlar. Odaklanamaz. Kim diyor sarımsak ya da soğan yerse bizden uzak dursun. Mescitlerimize yaklaşmasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Yalnız bunu sadece meyve sebze olarak algılamayın arkadaşlar. Yani düşünsene bir adam toplu taşımanın içerisine giriyor. Adaptır, usuldür, metro metrobüslere giriyor. Şu anki yaşadığımız döneme göre eleştirelim. Dışarı çıkıyor, pöfür pöfür bir şeyler içiyor. İçeri geliyor. Bu içeri geldiği zaman da bu adam öyle kokuyor ki kokmak ne kelime. Yani içeride nefes alacak bir alan kalmıyor. Beyefendi hiç rahatsız olmuyor. Ya kardeşim kendi kokunu duymuyorsun ki. Ama insanların hakkına giriyorsun. Bakara suresinde ne buyuruyor? Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin. Eğer sadece Allah'a kulluk ediyorsanız ona şükredin. Yani Allah Azze ve Celle'nin verdiği her nimetin yenmesi de her ortamda doğru değildir. Biraz dikkat edilmesi gerekir. Allah dikkat edin buyuruyor. Temiz verdiğim rızıklardan diyor. Diyor ki mutlaka diyor su içerken diyor 3 yudumda için. Neden böyle söylüyor? Diyor ki 3 nefeste diyor içen kimse suya iyice kanar. Böylece diyor susuzluğu teskin edilmiş olur. Suyu 3 nefeste içmek sağlığa daha uygundur diyor. Bunu söyleyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size nasıl su içeceğinizi de söylüyor. Çocuklarınızı yetiştirirken, aileleriniz yan yana geldiği zaman, bir Ramazan sofrası bile kurulduğu zaman mutlaka büyükler yemeye başlamadan ne olur sizler yemek yemeyiniz. Önce büyük ekmeğin bir parçasını bölsün, sofraya dağıtsın, ondan sonra siz yemek yiyin. Adap, usul eskiye göre olsun. Bırak sana eskici desinler.
Bak, eskinin insanlarına bak, 65-70 yaşlarına geldikleri zaman sorardın. Pardon dayıcım, yaşınız kaç? Haddi aştık derdi. Niye? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşında öldüğü için kendisi 65-66 yaşındayım diyemiyor. Haddi aştık diyor. Allah Resulü'nden daha üstüne gelemeyiz diyor. Bizim haddi aşmamıza var daha. Biz haddi aşmaya yakınlardanız. Böyle olsun. Çocuklarınıza besmele ile sofraya oturmalarını, besmele ile eve girmelerini, yemekten önce ellerini yıkamalarını, yüzlerini sürekli yıkamalarını, temiz tutmalarını, abdestin nasıl alınması gerektiğini, yemek yerken yemeğini paylaşması gerektiğini, önünden yemesi gerektiğini, yemek yerken çok fazla, haddinden fazla konuşmaması gerektiğini, midesinin 1/3'ünü yemekle, 1/3'ünü suyla, 1/3'ünü nefesle kullanması gerektiğini, gümüşün, altının, tenceresinin, tavasının, çatalının, bıçağının kafirler için olduğunu, ahirette sizin için olduğunu, rızığın fazlalığının, ekmeğin fazlalığının, bunları çocuklarınıza öğretin. Bunlar çocuklarınızın hayatında ve çocuklarının çocuklarının hayatında çok etkili olacak. Bunları öğretin. Peki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemeği yedikten sonra nasıl dua ederdi? Bir tane örnek verelim hemen. Diyor ki bir kimse diyor yemek yedikten sonra diyor bana bu yemeği yediren sonucu etkileyecek bir güç ve kudretim olmaksızın onu bana nasip eden Allah'a hamdolsun derse geçmiş günahları bağışlanır. Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Umarım hayatınız boyunca adab üzerine olursunuz. Umarım hayatınız boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gözeterek yaşarsınız. Ya Resulallah, sana selam olsun. Esselamu aleyküm.